Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz tuzlar ve özellikleriyle ilgili genel soru çözümü gerçekleştirmek. Şimdi başlayalım. Birinci sorumuzda diyoruz ki N H üç L gazı ile hidrojen klorür gazı tepkimeye girdi ve sana neyi oluşturdu? N H dört C L katısını oluşturdu. Şimdi sorumuzda bu tepkime ve tepkimedeki maddeler ile ilgili bana soruları soruyor ve doğruları istiyor. Bu bir nötrleşme tepkimesidir diyor. Birinci bakış açımız daha kolay olanı. Bir nötrleşme tepkimesinin olabilmesi için bir asitle bir bazın tepkimeye girip tuz ve su açığa çıkarması lazım. Bir kere burada su açığa çıkmadığından dolayı bu bir nötrleşme tepkimesi değildir. Birinci soruya bu bakış açısıyla bakabiliriz. Bu kolay bir yöntem. İkincisi, arkadaşlar N H üçün zayıf bir baz olduğunu, bir asite tepkimeye girdiği zaman sadece tuz olduğunu defalarca ifade etmiştim. Bu bir arkadaşlar nötrleşme tepkimesi değildir. Kuzum bu bir nedir? Asit baz tepkimesidir. Şimdi ikinci maddeye baktığımızda N H dört C L bazik bir tuzdur diyor. N H dört C L kim daha kuvvetliyse tuz onun özelliğini gösterir demiştim. Burada daha kuvvetli olan hangisi? Hidrojen klorürü kuvvetli bir asit. N H üç nedir? Zayıf bir baz. O zaman tuz bazik bir tuzdur. Ee, asidik bir tuzdur. İkincisine olmaz dedim. Üçe geliyorum. Nişadır olarak adlandırılır. Evet, N H dört C L bir nedir? Nişadırdır. Doğru istediği için cevabı ne olur arkadaşlar? Yalnız üç olur dedim. Bakalım diğer sorumuza. Bir asitle baz girmiş. X ve su açığa çıktı diyor. Buradaki X nedir arkadaşlar? Tuz. Çünkü biz bunu biliyorduk. Bu bir neydi? Nötrleşme tepkimesiydi. Ve oluşan X ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi X nötr bir tuzdur diyor. Ben net bir yorum yürütemem. Neden? Belki asit daha kuvvetli tuz, o zaman asitik bir tuz olacak. Belki baz daha kuvvetli kuzum, o zaman tuz bazik bir tuz olacak. Ya da ikisi de kuvvetli tuz nötr olacak. O nedenle ben net bir yorum yürütemem dedim. Sulu çözeltisi elektrolittir. Oluşan maddenin tuz olduğunu ben biliyorum. Asidik, bazik ya da nötr. Önemli değil. Tuzların sulu çözeltisi elektrik akımını iletecektir. Doğru söylüyor dedim. Anyon ve katyon içerir. Zaten tuz olabilmesi için anyon ve katyon içermesi lazımdı. O zaman cevabı ne olur? Denizli olur dedim. Üçüncü soru. Aşağıdaki maddelerden hangisinin kullanım alanı karşısında yanlış verilmiştir diyor. Bakalım hangisinin kullanım alanı yanlış verilmiş. Sodyum klorür. Serumda kullanılıyor, evet. Kalsiyum karbonat çimento üretiminde, inşaat sektöründe kullanılıyordu. Kireç taşıydı. Evet, doğru söylüyor dedim. Sodyum sülfat deterjan üretiminde kullanılıyor. Evet, doğru söylüyor dedim.
Ee, özellikle suyu yumuşatmada kullanılıyordu, hatırlayın arkadaşlar. Sodyum karbonat kabartma tozu yapımında diyor. Hayır, kabartma tozu yapımında kullanılmıyor. Çamaşır sodası yapımında ne yapacaktır? Kullanılacaktır. Suyun sertliğini gidermek için kullanılır. O zaman cevabı ne olur? Denizde olur dedim. Bakalım. Şimdi son derece öğretici bir soru. Verilen tepkimelerden kaç tanesinde tuz meydana gelir? Birincisi, önce ben şunu düşünmeliyim bu soruda. Bir tepkime gerçekleşiyor mu, gerçekleşmiyor mu? Şayet gerçekleşecekse tuz açığa çıkacak mı? Benim bunu görmem lazım. Birinci tepkime bakıyorum. Magnezyumla H N O üç tepkimeye girmiş. Magnezyum aktif bir metal dedim. Evet, asitlerle tepkimeye girer. Birincisi tepkimeye girdiğini keşfettim. Tepkimeden hidrojen gazını ve neyi açığa çıkaracaktır? Tuzu açığa çıkaracaktır. Açığa çıkan madde burada tuzdur. Eyvallah, ben birinciyi alırım. Doğru söylüyor dedim. İkinciye geldim. Bebeğim hidrojen klorür bir ne burada? Asit. H iki S O dört ne burada? O da asit. Kuzum asitten asit tepkimeye girmez ki. Bir kere ikincisine reaksiyon gerçekleşmez. Alamam dedim. Üçüncüye bakıyorum. Sodyum bir metal. Klor bir ametal. Metalle ametal tepkimeye girdi. Ne oluştu? İyonik bağlı bir bileşik meydana geldi. Yani oluşan madde tuz. Hem reaksiyon gerçekleşir hem de tuz oluşur. Üçüncü tepkimeyi de alırım dedim. Dördüncüye bakıyorum. Gümüş hidrojen klorür tepkimeye giriyor. Önce bir düşünmem lazım. Burada bir reaksiyon gerçekleşir mi? Cumhur haksızca ağlayana. A G burada bir neydi? Yarı soy metal. Hidrojen klorür ne bir asit. Ama bebeğim yarı soy metaller oksijenli kuvvetli asitlerle tepkimeye girerler. Burada bir reaksiyon gerçekleşmez ki, alamam dedim. Beşinciye bakıyorum. N H üç burada bir nedir arkadaşlar? Zayıf baz. Sodyum hidroksit de kuvvetli baz. Bebeğim bir kere bazla baz tepkimeye girmez ki. Beşincisinde reaksiyon gerçekleşmez. Reaksiyon gerçekleşmezken nasıl tuz oluşsun ki? O zaman cevabım Bursa olur. iki olur. Bir kez daha bakıyorum, soru önemli. Birinci ve üçüncü tepkimelerde ne açığa çıkacaktır? Tuz açığa çıkacaktır. Bakalım diğer sorumuza. Ne diyor bize? Yukarıdaki kimyasal tepkimeler sonucunda elde edilen tuzların sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi ben burada tuzu sınıflandıracağım. Öncelikle ben bir çocuklarıma şunu bir hatırlatayım. Ee, asitle bazın tepkimesinden açığa çıkan tuzun asitlik ya da bazlık oranı neye göre belirliyordum? Kuzum ikisi de kuvvetliyse, yani kuvvetli bir asit ya da kuvvetli bir baz ise açığa çıkan tuz nötr tuz.
Ama asit ya da bazdan herhangi biri kuvvetli ise açığa çıkan tuz kuvvetli olanın özelliğini gösterecektir. Şimdi birinci tepkimemize bakalım. Hidrojen klorür nedir? Kuvvetli asit. Potasyum hidroksit nedir bebeğim? Kuvvetli baz. Kuzum o zaman açığa çıkan tuz bir kere nötr tuz olacak. Denizli ya da Edirne dedi. İkinciye bakıyorum. Hidrojen florür nedir? Zayıf asit. Sodyum hidroksit nedir? Kuvvetli bir baz. Artık hidrojen florürün zayıf bir asit olduğunu o kadar çok zikrettim mi arkadaşlar? Diliyorum unutmazsınız. Kuvvetli bir bazdır. O zaman açığa çıkan tuz nedir arkadaşlar? Bazik bir tuzdur. H iki S O dört nedir arkadaşlar? Kuvvetli bir asit. N H üçün de zayıf bir baz olduğunu o kadar çok defalarca söyledim ki diliyorum bunu da unutmazsınız. Zayıf bir baz. O zaman açığa çıkan tuz nedir? Asidik bir tuzdur. Cevabı ne olur arkadaşlarım? Edirne olur dedim. Şimdi geldim. Yukarıda özellikleri belirtilen tuzların kimyasal formülleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Yaygın adı soda olan tuz. Yaygın adı soda olan tuzsa sodyum nedir? Bu karbonattır. Yani N A iki ne olacaktır? C O üç. Tebeşir yapımında kullanılan tuz. Tebeşir rengi ne arkadaşlar? Bireç. Aman pardon, beyaz. Nasıl rengi? Kireç gibi bir rengi var. O zaman kireç gibi bir görüntüsü var. O zaman bunun ne olması lazım? Kireç taşı olması lazım. Dericilikte kullanılan tuz bildiğiniz sodyum klorür tuzu. Ders anlatım videomuzda bunu uzun uzun size detaylı bir şekilde anlatmıştım. O zaman cevabı ne olmalı arkadaşlar? Adana olmalı dedim. Bir tuz ile ilgili. Buna göre bu tuz aşağıdakilerden hangisidir diyor bana. Ne diyor? Antasit özelliğine sahiptir. Hamur işlerinde kabartma tozu olarak kullanılır. Şimdi kabartma tozu olarak kullanılıyorsa o zaman benim burada bulmam gereken şık direkt hangisidir? Tabii ki Edirne arkadaşlarım. N A H C O üçtür. Şimdi dikkat ederseniz sorulara baktığınızda ki bundan sonraki sorularda da temel olarak isimlerinizi bilmeniz lazım. Mesela tuzun adı sodyum klorür. Sodyum bikarbonat N A H C O üç neyde kullanılıyor? Kabartma tozunda. Yaygın isimlerini arkadaşlar bilmeniz lazım. Burada hiçbir öğretmenin size yapabileceği bir şey yok. Bu sizlik bir kavram. Bana göre bunların hepsini bir liste haline getirin. Duvarınıza asın, takıldıkça bakın. Zamanla zaten baka baka bakmazsa öğrenmiş hale gelmiş olacaksınız arkadaşlar. Bakalım.
Mide yanma ve ekşimelerinde sulu çözeltisi hazırlanarak içildiğinde rahatlama sağlayan, rahatlama sağlayan tuz aşağıdakilerden hangisidir diyor. Gene bu nedir arkadaşlar? Sodyum bikarbonattır. O zaman cevabı bu noktada ne olacaktır? Ceyhan olacaktır. Çünkü midedeki olan şey nedir? Asit. Sodyum bikarbonat nedir? Zayıf baz özelliği gösterir ki asitle baz nötrleşme tepkimesi gerçekleştirsin, tepkimeye girsin ki midedeki o asitin pH değerini arttırabilsin ya da sizin anlayacağınız ifadeyle azaltabilsin. Cevabın ne olur kuzum? Ceyhan olur dedim. Bakalım diğer sorumuza. Yukarıdaki asit baz tepkimeleri sonucunda elde edilen tuzların kimyasal formülleri hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi birinci tepkimeye baktığımızda sodyum hidroksit ile asetik asit tepkimeye girecek. Şimdi bir asit bir baz. Kesinlikle buradan ne açığa çıkacak arkadaşlar? Tuz açığa çıkacak. Peki bazın katyonunu almıyor muyduk? Kuzum burada bazın katyonu ne? Sodyum artı. Asitin anyonu ne? C H üç C O H'taki H eksi değil miydi? O zaman benim burada açığa çıkan tuzum ne olacak arkadaşlarım? Açığa çıkan tuzum C H üç C O N A'yı ne yapmak zorundayım? Almak zorundayım. İkinci maddem H iki S O dört ve sodyum hidroksit. Bazın neyi burada? Katyonu. Yani sodyum hidroksitin sodyum artısını aldım. H iki S O dörtte S O dört neyini aldım kuzum? Eksi ikisini aldım. Çaprazlarsam ne elde ettim ben? N A iki S O dördü. Üçüncüsüne baktığımda gene bir asitle baz, gene bir tuz bir su açığa çıkacak, gene bir nötrleşme tepkimesi. Asitin neyini alıyorum ben? Anyonunu aklınızda kalsın demiştim sınıfta ders anlatırken de. Asitin baş harfi A. O zaman asitin neyini alacaksın? Anyonunu. O zaman burada anyon olan hangisi kuzum? S O dört eksi iki. Bazın neyini alacaksın? Katyonunu alacaksın. Kalsiyum artı iki değil mi? Biz bunu çaprazlarsak C A S O dört yani kalsiyum sülfatı elde etmez miyiz? O zaman cevabı ne olur? Bursa olur dedim. Bakalım. Yukarıda adları verilen tuzların kimyasal formülleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kireç taşı. O kadar çok tekrar etti ki bence artık direkt hemen görmeniz lazım. Kalsiyum karbonat, potasyum nitrat K N O üç, soda ne oldu arkadaşlar? N A iki C O üç. O zaman cevabı ne olur bebeğim? Ceyhan olur dedim. Bakalım. Aşağıdakilerden hangisi sodyum klorürün kullanım alanlarından değildir? Kağıt üretiminde kullanılıyor.
Bursa tekstil endüstrisinde. Peki hocam tekstil endüstrisinde nasıl kullanılıyor? Kuzum şimdi sen bir kumaşı boyayacaksın. Boyanın tamamen kumaşa işlemesini sağlamak için o zaman tuz konuluyor ki tam işlesin kumaşa diye. Hatta yeni bir şey aldığın zaman yaşlılar der ki yıka da haşılı gitsin der. Burada demek istediği olay tuzla karışık olan o boyanın ilk o ham maddesi gitsin anlamında kullanılır. Dericilik sektöründe kullanılıyor, anlattım. Hayvanlar kesildi, derileri yüzüldüğünde bolca miktarda kaya tuzu dökülür ki derinin bozulmasını önlemek için ve bir nevi deriyi yakar. Hani halk arasında da denir ya arkadaşlar, yarama tuz basma diye. Yaraya tuz basarsan şayet sen ne olur, çok canın yanar. Ama bir dost diğer dostunun yüzüne gerçekleri söylediği takdirde o anlık canı yanar ama iyileşme süresini kısaltır. Aynı şekildedir. Bir yara olduğunda tuz bastığında çok canın yanar ama daha kısa sürede iyileştirir. Kışın yolların buzlanmasını önlemede gene çok detaylı anlatmıştım. Yola e, tuz serpiliyor ki atıyorum hava sıfır santigrat derecedeyken e, kar buz tutar ama tuz serptiğinde sıfır santigrat derece o karın senin ne yapmayacaktır kuzum? Buz tutmayacaktır. Gübre üretiminde kullanılmıyor. O zaman cevabı ne olur arkadaşlarım? Edirne olur dedim. Şimdi N A iki C O üç bileşiğiyle ilgili yargılarından diyor sana hangisi nedir diyor arkadaşlar, yanlıştır diyor. Suyun yumuşatılmasında kullanılır. Suda çözünmez. Yaygın adı nedir? Yemek sodasıdır. Şimdi suyun yumuşatılmasında kullanılır. Evet doğru. Şimdi bir suyu sorudan kopya çekmeyi öğrenin arkadaşlar. Bunu eğer ben suyun yumuşatılmasına kullanıyorsam demek ki bu suda çözünebiliyordur. O zaman ben suda çözünemez kısmını geçerim. Yanlış dedim. Yaygın adı yemek sodasıdır diyor. Hayır, yaygın adı nedir? Çamaşır sodasıdır. Cevabı ne olur arkadaşlarım? Ceyhan olur dedim. Geldim bu sorumuza. Yemek tuzu ile ilgili bilgilerinden hangileri nedir diyor sana, doğrudur diyor. Kimyasal formülü N A C L'dir. Evet doğru söylüyor dedim. İkincisi, toprakta ve deniz suyunda bulunur. Evet arkadaşlar, şimdi doğa bunu kendisi üretiyor. Tuz Gölü'nün oradan eğer özellikle yazın geçtiyseniz, ki neden yazın hocam dersen kuzum sıcaklık arttı. Sıcaklığın artması bir tepkimenin hızını ne yapacaktır? Arttıracaktır. Sodyum ve klor zaten o civarın topraklarında ve havasında gaz olarak bulunuyor klor gazı. Sodyum ve klor elektron alışverişi ya da başka bir ifadeyle elektrostatik çekim kuvvetiyle sana neyini oluşturuyor? Yemek tuzunu oluşturuyor. Yani toprakta ve deniz suyunda ne yapacaktır arkadaşlar? Bulunacaktır. Evet, ikinciyi de doğru söylüyor dedim. Şimdi yemek tuzu nötr olduğu için turnusol kağıdın rengini değiştirmez. O zaman cevabı ne olur arkadaşlarım? Ceyhan olur dedim.
Bakalım sodyum bikarbonat tuzu ile ilgili. Hangileri diyor sana ne diyor? Doğrudur diyor. Şimdi sodyum bikarbonat olabilmesi için öncelikle benim bunun bir formülünü bir, bir hatırlamam lazım. Nedir formülünde? Sodyum H ne olacaktır arkadaşlar? C O üç. O zaman ben birinciye yanlış söylüyor dedim. Neden? Çünkü bu suda iyonlarına ayrıştığı zaman sodyum artı H C O üç eksi olarak iyonlarına ayrışır. Olamaz, birinciyi alamam dedim. İkinciye baktığımda kabartma tozu olarak bilinir. Evet doğru söylüyor. Hamur kabartma tozu olarak biliniyor ve antasit özelliği vardır. Ve benim cevabım ne olur burada? Denizli olur. Yani iki ve üç olur dedim. Aşağıdaki formülü verilen maddelerden hangisi tuzdur? Şimdi bakalım. Bence sadece biz doğru şıkkı söylemek yerine bütün hepsini bir konu tekrarı yapıyormuş gibi hatırlayalım. Kalsiyum bir metal. Ve benim metallerin oksijenli bileşikleri bazik özellik gösterecektir. Adana bir nedir? Bazik oksittir. Bursa evet bir, bir tuz arkadaşlar. Cevabınız zaten nedir? Bursa. Artık bunu da sizin görünce hemen ne yapmanız lazım? Ha, anlamanız lazım. Sodyum hidroksit yapısında O H iyonu bulunduruyor. Dolayısıyla bu direkt bir nedir? Baz, hem de kuvvetli bir bazdır. Ne demiştik ders anlatım videosunda? C O H kökü bulunduruyorsa bu asittir. Organik asittir ama kardeş nedir? Zayıf bir asittir dedim. N H üç nedir? Zayıf bir baz. O zaman cevabı ne oldu arkadaşlar? N A C L O cevabı ne olur? Bursa olur dedim. Şimdi evet bu da gene sizlik olan soru tiplerinden birisi. Aşağıda formülü verilen tuzlardan hangisinin yaygın adı karşısında yanlış olarak verilmiştir diyor. Bebeğim cevabı nedir burada? Adana. N A K C O üç yemek sodası nedir? Değildir. Sodyum klorür yemek tuzu, kalsiyum karbonat kireç taşı, N H dört C L nişadır. Ve bu nedir? Kabartma tozu. Cevabı ne olur arkadaşlar? Adana olur dedim. Tüm tuzlar için doğrudur diyor. O zaman bir nevi kesinlik sorusuymuş gibi bir şey. Sorumu güzel okuduğumu anladım. Oda şartlarında nedir diyor? Katıdır. Evet, oda şartlarında nedir? Katı tüm tuzlar için doğru bir ifadedir. Sulu çözeltisi nötrdür diyor. Hayır, asit olabilir, baz olabilir, nötr de olabilir. Ben net bir yorum yürütebilir miyim arkadaşlar? Yürütemem. Çünkü kullandığım asit ya da bazın kuvvetlilik derecesini bilmiyorum. Üçüncü şıkka da evet doğru söylüyor derim dedim. Tuzların katısı elektriği iletmez. Sıvısı ve sulu çözeltisi elektriği iletir. Bunun için elektrolittir ifadesi de kullanılır. Aynı anlama gelir. Elektronların, iyonların hareketiyle elektriği iletirler ve elektriği iletmeleri nedir? Kimyasaldır. Ve benim cevabım ne olur? Denizli olur. Geldim başka bir sorumuza.
Aşağıdaki madde çiftlerinden hangisinin etkileşimi sonucunda tuz elde edilemez? Şimdi böyle sorular genelde çocukları korkutur. Ama önce soruya şöyle bir uzaktan bir bakın arkadaşlar. Benim yönlendirmelerimi benimle beraber takip edin. Şöyle bir soruya göz gezdirdiğim zaman benim gözüm ilk Edirne'ye takıldı. Neden hocam dersen, kuzum çünkü H C O O H, H N O üç, C O H kökü olduğu zaman o bir neydi? Asitti. Bu nedir? Formik asit. Nedir? Metanoik asit. İsimlerini bilmenize gerek yok ama en azından C O H kökünü gördüğün anda bunun bir asit olduğunu anladın. H N O üçe döndün baktın nitrik asit, yapısında hidrojen var, bu asit dedin. Bebeğim asit asit tepkimeye girmez ki. Reaksiyon gerçekleşmez ki, nasıl burada bir tuz oluşsun? O zaman cevabın nedir? Edirne. Ama gelin diğerlerinin neden olduğuna bakalım. Kalsiyum karbonat ve hidrojen klorür. Evet, buradan kalsiyum klorür elde edilir dedim. Sodyum hidroksit bir nedir? Baz. H üç P O dört nedir? Asit. Bebeğim bir asitle baz tepkimeye girer, bildiğim nötrleşme tepkimesini yaparlar dedim. Hidrojen klorür bir asit. N H üç bir nedir? Baz, sadece tuz oluşur. Denizde kalsiyum hidroksit nedir? Baz. H iki C O üç nedir? Bir asit. Tabii ki buradan da tuz oluşur arkadaşlar. Şimdi geldim güzel bir soru. H iki C O üç ve sodyum hidroksit sulu çözeltileri karıştırıldığında aşağıdaki tepkimeler gerçekleşiyor. Bebeğim bir asit biri baz değil mi? Evet. Biliyorum ki bu bir nötrleşmedir çünkü su açığa çıkmış. O zaman açığa çıkan X maddesi bir nedir? Tuzdur. Bir bak, birincisi bunu keşfettim. İkincisi, canın nasıl istiyorsa istediğin hangi yöntemden çıkarmak istiyorsan çıkar X'in formülünü. İstersen giren ve çıkan atomların cinslerini sayılarını sayarsın. Sana kalanlar zaten X'tir bebeğim. Bakalım. Şimdi ne demiş bana? X'te o zaman kim kalmış olacak? Burada N A iki C O üç ya da ikinci yöntem. Bazın katyonunu alırsın kuzum, sodyum artı. Asitin anyonunu alırsın C O üç eksi iki. Bebeğim bunu bir güzel çaprazlarsın, al işte N A iki C O üç. Bebeğim size ders anlatmayı çok özledim. Gözlerinizin içine bakarak ders anlatmayı özledim. Ne olur ders çalışın. Ülkemin size ihtiyacı var. N A iki C O üç. Bulduk mu tuzumuzu? Bulduk. Peki çamaşır ve tüllerin beyazlatılmasında kullanılır. Doğru. Vallahi benim de ihtiyacım var size, sadece ülkemin değil. İnşaat harcı yapımında kullanılıyor mu arkadaşlar? Bakalım, kullanılmıyor. Cam üretiminde, deterjanında ve suyun yumuşatılmasında ne yapılıyor? Kullanılıyor. O zaman cevabı ne olur arkadaşlarım? Bursa olur dedim. Geldim.
Ee, aşağıdaki yaygın adları verilen maddelerden hangisi nedir diyor sana? Tuz değildir. Nişadır, çamaşır sodası, kireç taşı, kabartma tozu. Kuzum bunların hepsi tuzdur. Kim burada tuz değildir? Potas kostik nedir? K O H. Burada bir nedir arkadaşlar? Tuz değildir. Dersimiz bitti. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, keyifle kalın arkadaşlar. Hepinizi çok özledim.